İyi bir arkadaşa sahipseniz gerçekten çok şanslısınız. Çünkü iyi bir arkadaş, iyi ve kötü günlerinizde yanınızda olur. Bu erkekler ve kadınlar için aynı gibi görünse de aslında kadınlardaki dostluk bağları biraz daha farklıdır. Kızlar bir araya geldiğinde tuvalete grup halinde giderler. Ayrıca en iyi arkadaşlarıyla aynı tuvalet kabinini paylaşırlar. Tek başına dışarıda durmaktansa tuvaletini yapan arkadaşının yanında kokudan rahatsız olmaksızın muhabbet edebilirler. Kızlar bir araya geldiğinde birbirlerinin alt bölgelerini incelemekten çekinmezler. Bir kız mahrem yerlerinde bir sorun yaşarsa arkadaşı ona yardımcı olmak için elinden geleni yapar. Bu erkekler için imkansız diyebiliriz. En yakın arkadaşlarının kötü kokmasını istemezler. Bu yüzden kızlar gizlice birbirlerinin kokularını kontrol ederler. Birbirlerinin nefeslerini koklarlar ve ayrıca birbirlerinin koltuk altlarını koklayarak daha fazla deodorant sıkıp sıkmayacağına karar verirler. Bir araya geldiklerinde kızlar gömlek ve sütyenlerini çıkarmaktan çekinmezler. Kızlar birbirlerinin göğüslerinin büyüklüğü ve şeklini karşılaştırırlar. Birbirlerine moral vermek için vücutlarını kurcalayıp denetlerler. Aşk hayatındaki bütün ayrıntıları yakın arkadaşlarıyla paylaşmaktan hoşlanırlar. Kendi kişisel hayatlarını ve kapalı kapılar ardında gerçekleşen tüm samimi ayrıntılarını birbirlerine anlatırlar. Ayrıca seks hayatlarındaki yaşadıkları ayrıntıları birbirleriyle karşılaştırır ve birbirlerine bunun hakkında öğüt verirler.